Kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM herkese selamlar. Samsung Galaxy J yedi Prime desen kilidi nasıl kırılır sana göstereceğim. Şu an gördüğünüz gibi cihazımızda desen kilidi var ve desen kilidini bilmiyorum. Bunu nasıl kırabiliriz? Hemen size bunu söyleyeceğim. Cihazımızı ilk önce kapatmanız gerekiyor. Kapatmak için de sizden şifre istiyor. Bunun için yapmanız gereken arkadaşlar, cihazı yeniden başlat demeniz gerekiyor ki yeniden başlat dedim. Hemen orta tuş, power tuş, ses açma tuşuna birden basıyorum. on saniye tutuyorum arkadaşlar. Cihaz açtıktan sonra elimi bırakıyorum. Cihaz şu an kendini reset moduna alıyor. Evet, gördüğünüz gibi sistem güncellemesi yükleniyor diyor. Şimdi komut yok diyor. Bekleyelim arkadaşlar, kendi kendine gelecek. Evet. Ses kısma tuşuyla aşağı iniyorum. Burada bir pedal factory reset diyeceğim. Denemek için power tuşuna tıklıyorum. Yes no. Yes'e tıklıyorum arkadaşlar. Evet, cihaz şu an kendini sıfırladı. Reboot System Now power tuşuna tıklayarak cihaz yeniden başlatılacak. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.